İçerisinde devletimizi en güzel şekilde yaşatmaya, ihya etmeye çalışacağız. Devletin nazımı şeriattır. Devletin nizamını kuracak olan hukuktur. Burada şeriat tabii hukuk manasında kullanılıyor. En güzel hükümleri de tabii ki alemlerin Rabbi olan Allah koyar. Devleti düzene koyacak olan şey hukuktur. Hukuksuz hiçbir şey olmaz. Bugün de diyorlar ya işte hocalar düzelsin, şunlar düzelsin, bunlar düzelsin, imamlar düzelirse her şey yoluna girer falan. Bunların hepsi hikaye. Bir ülkede hukuk düzelecek. Bir ülkede hukuk düzgün değilse, düzgün bir şekilde uygulanmıyorsa o ülkeyi siz evliyalar diyarı bile yapsanız hiçbir şey olmaz. Hukuk düzenli ve sistemli bir şekilde işleyecek ki iyi insanlar bu sistemde ödüllendirilecekler, kötü insanlar da cezalandırılacaklar. Kişi eğer yaptığının cezasını alamayacaksa, iyi yaptığı şeyin de mükafatını göremeyecekse orada adaletten söz edilemez. Peki bu hukuk sistemi nasıl icra edilecek? Şeriata olamaz hiç hariz illa mülk. Hukuku ancak siyasi